Şurada birbirlerine girişiyorlar bak koklamacılar. Karkarlar hamamına da dediler burayı. Kokla bakayım sen şunları. <laughs> Daha geliyor oraya.
Aa buldum buldum, tamam buldum. Çanta da.
Oha 5 kişi girdi oğlum, kaç oradan.
Bir tanesini öldürdüm.
Silah yok oğlum.
Oğlum ben bir tanesini öldürdüm.
Tamam bak Uğurcu buldum bunu.
Bir tanesini öldürdüm ben. Bir tanesi de yukarıda.
Sıkalım onu bulup. Koklama var yani.
Olabilir, bilmiyorum. Yukarıda. Gel şurada silahlar var, onları da al. Kar 98 var. Ben bir tane buldum. Aa buldum. Aa buldum, öldürdüm. Öldürdüm, gel gel.
Helal öyle.
Gel hemen gel. Komando şeyini mi giydin?
Evet.
Sana bir tane zırh bulmak lazım. O ben sana sık. Sık onu, sık sık.
Öldü öyle herif.
Nerede lan? Öl lan. Gel şunu al.
Öldü o, daha ölmemiş mi?
Ölmemiş.
Nasıl ölmüyor ya?
İlk yardım kiti 5 tane var bende. Al 5.
Şortu falan var. İnek de şeyi de sen öyle.
6x dürbün buldum. El bombası da var bu arada.
Vay.
Sersemletme bombası var, bir de mavi alan bu.
Ayak sesi geliyor.
Aa, seven level 3 çantası falan var.
Oğlum biri geliyor sağa doğru.
Tamam pus gel pus.
Buldum.
Bende de sniper mermisi, sniper şey var ama taramalı olan.
Burada biri var öyle.
Sattı.
Ha bak altta bak bak bak. Ben sıkma oğlum ya. Hah. Onun poposuna sık. Popo katil oldu.
Yes. Başka biri var mı? Onu
Bilmiyorum da benim enerji ihtiyacım var. Daha sıktın oralarda yaratık.
gel gel. İlk yardım kiti var bende 5 tane. Gel.
Bunda da var. Bu maymunda bir sürü var. 6 çarpı dürbünü var. Bunu benim şeyime koyuyor oğlum.
O ben eldiven buldum.
Bir maymun daha indirdim abicim.
Etek buldum ben, etek.
Eteği giyme oraya. Kış günü şu geberirsin ya yolda.
Etek. Etek giydim bak.
Aferin evladım. O şort diyelim, o şorta benziyor.
Bak bomba. Bomba.
Orada bir maymun gördüm. Bak. İşaret koyduğum yerde.
Ben de eve attım. Ha tamam. Oğlum benim mermim hiç yok.
Oğlum mermi arayak dedim mesela. Maymun yavrusu.
Tamam ben mermi alıp geliyorum. Ben sen mermi bulup geliyorum.
Tamam git.
Yani burada kendine şey yap, güvende tut. Ama ben dağdan iniyorum çünkü ben.
Ulan benim de mermim bitti.
Tamam o zaman gel. Ama aşağıdayım ben. Dur geliyorum. Ya bu dağa çık.
Evler var, mermi bulacağım.
Dağda şehir var, şehir.
Tamam işte evler var.
Oğlum bu da kırık Roma evleri var.
Bunun içine mermi olmaz mı?
Dostlar. Ekranı da.
Senin beynine bir şey mi oldu? Levyeyle mi vurdular kafana? Arabayı da hep sola çekiyordun. Kamera enseye konur mu oğlum? Kafayı buraya bakacak adam. Levyeyle vurdular değil mi sana? Başına ne geldi bugün?
Bilmiyorum.
Bir şey sıkıntı oldu sanki.